Hepinize merhabalar. Bu videoda Netflix profilimizin profil resmini nasıl değiştirebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamak için tarayıcımızı açıyoruz ve Netflix'e giriyoruz. Sağ üst tarafta bulunan oturum aç butonuna tıklıyor ve oturum açıyoruz. Sağ üst köşede bulunan profilimizin üzerine geliyor ve açılan menüden profil yönetimine tıklıyoruz. Hangi profilin resmini değiştirmek istiyorsak üzerine geliyor ve kalem simgesine tıklıyoruz. Daha sonra profil resmimizin altındaki kalem simgesine dokunuyoruz. Bu ekranda istediğimiz bir resmi seçiyor ve üzerine tıklıyoruz. Açılan ekranda Hadi Yapalım butonuna tıklıyoruz. Daha sonra Kaydet butonuna tıklıyoruz ve profil resmimiz değişmiş oluyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.